Haberleri duymuşsunuzdur eminim. İnka Yolu bizi bekliyor. Haydi, hayatımızın macerasına dalalım. Bir zamanlar kaybolmuş bir uygarlığın açtığı antik yollarda yürüdüğünüzü hayal edin. Machu Picchu'ya giden İnka Yolu sadece bir yürüyüş değil, tarihe doğru bir adım. 40 kilometreyi aşan bu efsanevi yol, nefes kesici manzaralar, bulut ormanları ve büyüleyici dağ panoramaları boyunca ilerliyor. Güneş kapısına yaklaşırken heyecanı hissedin. Machu Picchu'nun ilk görüntüsü. Gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Bulutların arasında bir şehir, her taşın bir hikaye anlattığı. Attığınız her adım sizi İnka İmparatorluğu'nun kalbine, yüzyıllardır kaşifleri büyüleyen bir yere yaklaştırıyor. Peki, bu destansı maceraya atılmaya hazır mısınız? İnka Yolu çağırıyor. Cevap verecek misiniz?